Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redball oynayacağız. Bir kaya evimizi mahvetti.
Evet, bitmek bilmeyen kırmızı top.
Ay bu çok...
Aa, bu farklı. Bu çok tatlış. O
Ben bu oyunu daha önce oynadım.
nasıl diğerine göre zor mu?
Güzel.
Güzel, eğlenceli.
Ben bu oyunu çok seviyorum. Ama önceden benim bir huyum olduğu için oyunu siliyordum.
<laughs> Olsun, unutmuştuk. Çok çok uzun zaman geçmişti. Şimdi daha iyi oldu bence.
Bence de.
Bakalım bakalım. Mantarlara bak ya. Bunun arka görüntüsü daha güzel bence. Kelebekler uçuşuyor. Hoppala hoppala. Oo, o bunun direğin üstünde mi duracaksın? Aa, kapandı. O kütüğü geçireceğiz bence. Sence?
He, doğru. Gel hadi küçük.
Gel bakalım.
İçinden geçtim, gördün mü?
Gördüm. Bu ne?
Çok iyi. Korkuluk.
Abrakadabra.
Korkulukmuş o. Aha.
Bu ne? Hindistan cevizi mi?
He, Hindistan cevizi.
Kelebekler çok güzel gözüküyor. Pıt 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 pıt. Kelebekler uçuşuyor.
Düşmanı görünce yüzü farklı oluyor.
Aa, dikkat etmedim. Bakayım.
Gitti düşman çıksın.
Tamam, çıkınca bakalım.
Gösteririm. Oyun bitti.
Evet. Bayağı
3 canla geçtim. 5 yıldızla 2 tanesini öldürdüm. Tamam.
bayağı hızlı geçiyor ama bölümler.
Tamam.
Oo.
Tahterevalli.
Gene bu. Gene kurtulamadık bunlardan. Bakayım şimdi suratına.
Bak. Dur.
Oo.
Gördün mü, kızdı.
Evet. Oo, gel buraya seni Hindistan cevizi der gibi baktı. Hmm.
Ölsün dedi.
Evet. Demek ki sevimliliğinin yanında
Kötülüğü de var.
bir kızgın suratı da var yani.
Evet.
Hep tatlı minnoş da değilmiş. Ne yapıyor bu? Aa, düşecek mi? Ben onu hiç görmedim o yıldızı. İyi fark ettin. Hoppala. Mükemmel geçiş. E ne oldu? Geçemedik. <laughs> Gidemiyoruz. Geri, ileri. Gittik mi? Gittik.
Gittik.